Selam oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'ta Need More Pee oynayacağız. Yani biraz e, çişe ihtiyacımız varmış. Bakalım <laughs> çişimizi bulabilecek miyiz? Ama öncesinde videoya like atıp kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi bro, today is my first day. Ha, okulun ilk günü. Ama gitmek istemiyorum. Ee, bir çişimi yapacağım ve bir şey bulacağım. Tamam, şimdi <laughs> gidip bir şey bulmamız lazım. Kapıyı aç. Şöyle ya, bu yatak odası. Ha, özlemişim bu oyunu ya. Sen de özlediysen like'la abi. Need More serisi çok güzeldi. Tamam, bir tuvaletimizi yapalım. Cal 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 cal. <laughs> beş. Tamam. Git ve tuvaletin sifonunu çek. Çektim. Okey. Şimdi babamıza gidiyoruz. Baba! Babam! Bu ne babam? Speed coil. Babam. Ee, ne diyeceğiz babamıza? Baba, benle alakalı bir sıkıntı var. Ne oldu evlat? Ee, ben çişimi yaparken biraz acı çekiyorum. Sana inanmıyorum evlat. Baba. <laughs> Use the P meter. Ha, çiş metre. <laughs> Çiş metre ne ya? <laughs> Tamam. Çiş metreyle bize ölçecek şimdi. Ne çıktı baba? sıfır beş. Ee, bu gerekli şey yeterli değil. Evde duramazsın. Okula gitmen lazım. Ah baba, şimdi görürsün sen. Şişeye ben bir işeyim de gör. Nerede? Nerede nerede? Şişe nerede? Şişe nerede? Şişe bu mu? Aha. Aa bebeğim. Hadi bakayım. Hadi şimdi gö gönderiyor mu beni okula? Hadi bakalım. <laughs> e, baba ben bir şey yaptım. Ee, galiba bende bir problem var baba. Hadi bakalım bir daha ölçelim. Kaç çıktı? Kaç çıktı? Bir. Hayda. Baba gitmiş şişeye bak ya. Sence ben normal mi görünüyorum oradan? Hadi bir şişeye daha yapacağız şimdi. Gideyim şu şişeye de bir e, işeyim de. Babamın bir aklı başına gelsin ya. Baba! Baba! Babacım! Buraları geç babacım, hızlı geç. Okey, bir daha metre kullan diyoruz falan filan işte. Kaç? Bir buçuk mu? Bir buçuk ne ya? Evde kalamayabilir miyim? Kalabilir mi? Kalamazsın falan filan. Turn on the fan. Fanları aç. Ne alaka? Fanları açınca ne olacak? Şişe al. Bu şişeyi mi alayım? Place bottle behind. Ha, fanın arkasına koy ki oradan böyle üflesin diyor. Vay, evin her yerine çiş yapacağız şimdi ya. Uuu. Arkasından koyunca havayı alıp böyle çekip götürecek oralara. Evet, evin her yerine çiş kokusu yayılıyor şu an. Ne iğrenç insanım, bu kadar uğraşacağım ama gitseydim ya okula ya baba. Baba bir bak baba. Bak bakalım. Kaç? Kaç çıktı? üç. üç nokta dokuz. Tamam, okula git. Biraz daha lazım. Get a hammer. Çekiç al. Çekiç burada mıdır? Çekiç buradadır. Break the toilet. Tuvaleti kır. Hayda. E, tuvaleti kırınca okula gitmeyeceğim de babam beni dövecek yani. Hastaneye gideceğim. <laughs> Okula gitmek yerine hastaneye gideceğim için okula gitmemiş olurum. Hadi babacığım bir daha bak bakalım. Bak bir beş buçuk falan herhalde. beş nokta altı diyorum ben. Oha, yirmi sekiz nokta dokuz mu? Hala yeterli değil. Hadi bakalım okula. Grab some gunpowder mı? Barut mu? Barutla ne işimiz var bizim ya? Nerede ola ki bu gunpowder? Ha, buradaymış. Tamam, aldım. Grab a fuse. Fuse da buradaymış. Aldım. Lighter. Lighter. Lighter ışık. Çakmak. Çakmak değil mi ya lighter? Aynen aynen çakmak. Ee, çakmak nerede olabilir? Ee, Ee, evde bir çakmak arıyorum ama bulamıyorum. Ee, where is the çakmak? <laughs> Where is the çakmak? Çakmak man. Where is it man? Nerede ya bu? Turn on, turn off. Bu değil dayı. Hayda. Ee, evet, çakma arıyorum şu an. Ben bir bulmaya çalışayım bakalım nereden çıkacak çakmak. Aa, lighter buradaymış. Abi evin dışındaymış ya. Gel buraya. Tamam. Ne yapacağım şimdi? Aha bir şey yapıyorum şu an. Aha bomba yaptım. Ne oluyor? Bomb. Ama bunun da üstüne bir tuvaletimi yapam da görün şimdi. Hey. Go inside mı? Babamın yanında ben bombayı bir patlatayım da. <laughs> Hep beraber ölelim. Aha kaç. Kaç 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 kaç. Ev patlayacak. On bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört. Kaç kaç birader kaç. Oynama kaç. iki, bir, sıfır. Aha. <laughs> Babam beni öldürecek. Evet. Ee, okula gitmemiş olacağım ama. Öldüğüm için okula gitmeme gerek yok. Kaç çıktı? Babam hala yaşıyor mu ya benim? Yuh. Uy. Baba sen böyle yatak odasında duruyorsun da evde neler neler oldu bir bilsen bir bilsen. Hadi bak bakalım. Hadi bakalım. Tarattır. Kaç çıktı? bin falan mı? otuz sekiz mi? Yuh. Abi bir şey diyeceğim. Tuvalet kırdık yirmilere çıktı. Bomba patlattık otuz oldu. Bathtub. Şuraya işe diyor. İşeyelim. Ee, babacım sen de niye böyle bir benle bir yarışa girdin ya? <laughs> Babamız niye inada bindirdi ya işi? Bak ben bu kadar işeyebiliyorsam beni sen hastaneye götür yani. Doğru değil mi? Hastaneye götür, ben öleceğim yoksa yani. Haydi baba bak bakayım bir daha. Bu sefer yüz olmuştur ya. Aynen yüz otuz sekiz nokta dokuz. You know the drill. Go to school. Okula git. Open the water installation in the garage. Suyla alakalı bir şey. Şu mu water installation? Açtım. Crowbar. Buldum levye. Break open the water installation. Kırdım. Ya abi borulara nasıl işeyim? <laughs> Ay. Evin bütün e, suları artık e, biraz şey oldu ya, kokulu oldu. Banyoyu da aç. Aha. Boğulalım biz. Babamla beraber boğulalım. Aç bunu da aç. Başka nerede var? Bir de şu lavabo şurada var. Aç. Baba öleceğiz birazdan. Hazır ol. Ee, sidikte boğulacağız. <laughs> Baba. Sana bir koku geldi mi baba? Hey baba bak bakalım. I'm taking your phone. O telefonunu alıyorum dedi. Ne alaka telefon? Onu geri ver. For you pass your exam. Sınavını geçmeden vermem diyor. Hayda. Okula git. Hadi bir daha tarattır bakalım bizi. Ne? Tarattırmadı. Close all the windows. Camları kapatayım, sen güzel bir kokuyu böyle bir bir ciğerlerine çek baba. Oh. Oh. Ne güzel de koktu. Oho. <laughs> Oho. Ne güzel de koktu. Sidik koktu. Arsenik koktu. Leş kokaro. Turn all the on all the lamps. Ha, leş kokaro. <laughs> Sidik kokaro. Can kokaro. Kapıyı aç. Can kokaro. Evlat kokaro. Tamam. Işık. Baba. Baba odanın ışığını aç baba. Yanacağız artık baba. Ay beş yüz oldu.
Koku geldi, psikolojik koku geldi. Pee on the couch mı? Koltuğa da işeyim ya. Okula gitmemek için yaptığımız işlere bak hele ya. Koltuk çok güzel oldu. Halıya da yapalım. Halıya da yapıyorum. Sarı halı iyi olur. Oo, <laughs> eve bir şey geldi ya. Bir hava geldi. Dolaplara iş ediyor. Kabinet. Nerede kabinet? Kabinet nerede? Pee on couch. Ya buna da yapayım. Buna da yapayım ben. Ne olur ne olmaz, boş geçmeyelim. Kabinet, kabinet, kabinet. Kabinet olarak mutfak dolabı diye biliyorum ben kabineti ama burada çıkmıyor. Paint bucket. Yok, bu değil. Ya ev iğrenç oldu ya. Ya leş oldu ya ev. Yok, istemiyorum hiçbir şey. Dayı öldük arsenikten, kokudan ya. Kabinet. Kabinet. Tam olarak mutfak dolabı değil mi ya kabinet? Hayda. Şurada mı bir saçmalık var acaba? Benim burada bir yere bir tuvaletimi yapmam gerekiyor ama. All cabinet. Ha, bir tanesine yaptık. Şuna da mı yapacağım acaba? Bu mu? Değil. Şunun üstü mü? Bunun üstü de değil. Buna da yapsam aslında fena olmaz. Şunda da yok. Şunda da yok. Şuna bir tane yaptım saydı. O zaman bu dolap falan değil de böyle sehpa gibi bir şey. Oo yes. Oo, çok güzel. Şu mu acaba? Yo, bu da değil. Hayda. Baba. Baba. Kabinet baba. Şu mu? Heh. Ben şimdi yapayım da gör. <laughs> Oh yes. Bir tane daha var, onu bulmam lazım. Üçüncü de bu mu? Heh, tamam bulduk. Buradakiymiş. Oh. Pee on the foot mu? Bak bu olmaz işte. Arkadaşlar kusura bakmayın, yemeğin üstüne de eh, yapmak gerekiyor. Bu ayıp oldu biraz ya. Bence babam beni ruh ve akıl sağlığı, sinir hastalıkları falan öyle bir şey götürse iyi olur ya. Okula gitmemek için yaptığım işe bak ya. Hatta el ele tutuşup beraber gitmemiz gerekiyor. Çünkü o okula göndermek için savaşıyor. Ben gitmemek için savaşıyorum. Saçma bir savaş oldu şu an evde. <laughs> Baba her yer sidik oldu ha. <laughs> Haberin olsun. Yarın uyanacağımız bir ev olmayacak. Hadi bak bakayım. Kaç? Bin falan çıktı. Oo, bin dokuz yüz on. Yine mi? Yok, yine yeterli değil. Şimdi görürsün ben sen şimdi sen. Havuzu doldurayım da ben çişle gör. Gör gör sen gör. Nerede lan bizim evin havuzu? Havuz nerede? Oo, buradan galiba çatıya çıkma var. Vay. Havuza gidiyorum, dolduracağım şimdi havuzu. Tamam. Ne oluyor? Büyü mü attım ben? Çiş adam geldi. <laughs> Çiş adam geldi ya. <laughs> Hayır, bu ne ya? Ee, merhaba kral. Nasılsın? Hello human. Merhaba insan. P King, Çiş King. Tamam. Yes yes yes, doldur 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 doldur. Çişle doldur. Yes yes, doldur. Doldur buraları. Fulle. Depoyu fulle. Hadi bakayım. Oh yeah.
Çiş kral. <laughs> Hadi bakayım, babam şimdi göndermesin de göreyim. Tamam. Kral gitti. Hadi hadi baba gel. Gel baba. Gel baba. Nerede evin girişi nerede ya? Şu camları da kapattık abi, giremiyoruz kısa yoldan ya. Baba. Bizim bir havuz vardı ya baba. Ee, hala var. <laughs> Hala bir havuzumuz var bizim. Merhaba baba. Gel bakalım. Gel gel bir daha bir daha. Hadi ölç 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 ölç. Kaç? Kaç? iki bin dokuz yüz on artık yetsin baba, ne yapıyorsun ya? Bence babamız da ruh hastası. Bizde de bir sıkıntı var. <laughs> Sıkıntılı. Grab the Pee Planet mi? Çiş gezegeni mi? Nereden çekeyim mi? Ha, şununla çekeceğiz. <laughs> İp atacağız çiş gezegenine, çekeceğiz onu. Tamam. Aha, attım ipi. Okula gitmeyeceğim. Çek okul. Okul, school is ne? School is over mı? School is now. <laughs> Okul bitti. <laughs> Evet, dünya yok oldu. Öldük mü? De beyaz ekranda kaldık. Aha. Ay, sivilce gibi yapışmış dünyaya ya. Kusura bakmayın, şu kıtalar hangisiyse artık <laughs> nerelere denk geldi bilmiyorum. Hadi bakalım baba, bir kez daha tara beni. Taradı şu an. Kaç? Error too much. He. Aa, bozuk alet bozuk diyor. Ha, sanırım bugün evde kalabilirsin. Sonunda. Teşekkürler babacığım. It's okay kid. Ee, bu garip koku ne ya böyle? <laughs> Baba bence sen evden çıkma. Aha, dünyamız da yok oldu. Okul da gitti. Okula da gitmiyoruz. Herkes öldü.